İki parfümüm burada.
Evet.
Sen buradasın. Bir yorumlarını alalım.
Hadi bakalım.
Önce neyle başlıyoruz?
Şişenin rengi de valla çok güzel gözüküyor.
Oku bakalım bize.
Narcissus.
Narcissus veya senin gibi de olur. Ver bakalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? Müthiş. Bak. Tüberoz var.
Var.
Değil mi? Ah, bence bak bir kadın parfümünde olması gereken ilk nota bu.
Tüberoz mu? Peki feminen mi, unisex mi, maskülen mi olan da çok var.
Tüberoz. Bir şey söyleyeyim mi? Bence bu tam unisex bir parfüm. Bak ilk etapta çok derin bir şekilde bu tüberozu aldım.
Bence de. Hı hı.
Ama alt taban son derece baharatlı.
Hı hı. Aynen. Ufak bir o.
Bergamot mu var bunda?
Başta hafif bir narenciye var ve tabii o noktayı iyi yakaladım.
Hı hı.
Pembe biber de var.
Pembe biber. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Daha sonra o azalacak yavaş yavaş.
Pembe biberle tüberoz çok iyi olmuş çünkü o çiçeksiliği çok güzel gövdelemiş pembe biber.
Hı
Ben çok severim.
hı.
Yani erkek parfümünde o yüzden muhtemelen daha unisex parfüme dönmüş. Vanilya.
Abi tabandan hafif hafif var. Hafif hafif güzel yakalıyorsun.
Vanilya. Bak o kadar iyi ki. Tonka.
Hı hı.
Tonka ve vanilya iki içerik yan yana kullanılınca çok net anlıyorum onu. Çok güzel gövdelemiş.
Ama sana bir şey de söyleyeyim mi? Videodayız diye değil. Sana da yakışır ha.
Bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten. Biraz sıkalım sana.
Biraz sıksana. Bak saçlarımı.
Gel gel gel. Seni Narcissus mankeni mi yapsak, ne yapsak?
<laughs>
<laughs> Bir puanlamaya geçelim o zaman.
Şöyle 10 üzerinden 8 veriyorum.
Şimdi bu biraz daha maskülen bir koku. Pegador.
Pegador. Onu buraya alayım.
Bunu güzel okudun. Bak bakalım. Bunun ama evet.
Bu senin yöntemin mi şöyle yapmak?
Bunun açılışıyla kapanışı tabii fark ediyor bayağı.
Bir deri parfümü gibi geldi bana. Süesi.
Süet, aynen.
Süet.
Deri demem ama süet derim.
Aa, evet. Çok daha tanıdık bir içerik olduğu için deri.
Hı hı, aynen.
Biz hemen direkt deri diyoruz ama süet.
Değil mi? Akla deri geliyor. Süet.
Süet.
Zaten deri diyenlere süet deyince aa evet diyor.
Bak bu parfüm bana ne anımsattı biliyor musun? Ama çok çok eskilerde Hugo Boss Bottle No 6 vardı.
Hı hı.
Yani
Nereden anımsattın onu? Bir notadan yakaladın sen onu.
bugünkü versiyonunda diyemem ama bunun ilk çıkan versiyonlarında andırdı.
Hı hı.
Sanki böyle elma gibi bir şey.
Hı hı.
Elma parfümüydü, elma tarçın parfümüydü o. Bu da elma.
Elmayı oradan çok iyi yakaladın.
Elma ve amber mi var bunda?
Hı hı. Sen biraz daha, seni biraz daha alsın ha.
Elma ve
Elma açılışta var. İşte o freshliği bunda zaten tonka vanilya var.
bunda da vanilya var. Aa, vanilya var.
Süet var. Taban en çok onlar var ama açılıştaki o elmadan Hugo Boss'un o parfümüne benzettim.
Evet.
Daha sonra o elma yavaş yavaş gidecek, daha tatlı bir hal alacak.
Evet ama asla yormuyor.
Evet.
Asla böyle kötü bir ağırlık vermiyor.
Hı hı.
Normalde bazı vanilya parfümleri çok yapış yapış durur. Ama çok güzel.
Fresh bir vanilya diyebilir miyiz?
Fresh bir vanilya. Ama sıcak bir vanilya. Soğuk değil.
Hı hı.
Tuzlu değil. Sıcak bir vanilya ama çok aşırı tatlı da değil. Çok güzel kullanılmış. Bu daha erkeksi bence.
Bence de.
Daha erkeksi. Diğeri unisex. Yani çiçeksi erkek parfümü kullanmak isteyenler kesinlikle Narcissus'u beğenir.
Hı hı.
Ama daha maskülen bir şey istiyorum diyenler bence Pegador.
Narcissus. Sen de kullanacaksın o zaman.
Favori parfümüm bu. Vallahi bak sana şöyle söylüyorum.
Hadi ya. <laughs>
Favori. Böyle bir şey olamaz. Çok iyi.
Beğeneceğinden eminim ama bu kadar beğeneceğini bilmiyordum.
Ben bunu daha önce deneyen insanların üzerinde de duymuştum.
Hı hı.
Ama kendi tenime bu kadar yakışacağını açıkçası düşünmedim.
Hı hı.
Çok iyi. Unisex daha maskülen parfüm ama ikisini hem kadın hem erkek çok rahat kullanır yine.
Bunu da kullanır diyorsun.
Evet. Çok iyi yapmışsın.
Yormayan bir vanilya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Beğenmene çok sevindim gerçekten.
Çok iyi yapmışsın. Zaten sana bir şey söyleyeyim mi? Yani iki tane parfüm çıkarttığın için son derece güvenilir bir içerik yapacağına çok emindim.
Hı hı.
O yüzden direkt.
Ya senin yorumun da önemli çünkü sen de koleksiyonersin.
Bir koleksiyonerim.
Kaç yıldır parfüm kokluyorsun.
Yıllardır birçok parfümü deneyip deneyip gözlemleme fırsatım oldu.
Hı hı.
Ve şu an benzetebildiğim bir koku yok biliyor musun? Çok özgün.
Evet. Evet. Ona da çok önem verdim.
Gerçekten bir niş diyorum buna. Niş, direkt niş. Hatta belki dedim niş designer arasım ama bence niş. Çünkü durdukça farklı farklı notaları alıyorsunuz.
Hı hı.
Bence bir niş parfümde benim beklediğim performans o. Diğer notaları durdukça alıyor olabilmem.
Hı hı.
Tek tip ilerlemiyor olması.
Valla beğenmene sevindim.
Favorim.
Bir taneden alabilirsiniz, deneyebilirsiniz.
Vallahi. <laughs>
Gelin deneyin. Bitti mi o zaman?
Şöyle miydi?
İşte aynen öyle.
<laughs>